Bugün Türkiye'nin perakende efsanesi BİM'in kurucularından Mustafa Latif Topbaş'ın hikayesine dalıyoruz. Kısa, akıcı ve ilham verici bir yolculuk için hazır mısınız? Hadi başlayalım. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Mustafa Latif Topbaş, 1944'te İstanbul'un Kadıköy'ünde doğdu. Girişimci bir ailenin çocuğu olarak henüz 17 yaşında aile şirketi Bahariye Mensucat'ta iş dünyasına adım attı. Tekstil sektöründe parlayan bu genç vizyonuyla dikkat çekti. Ama esas sıçraması 1994'te BİM'in kurulmasıyla oldu. Cüneyt ve Aziz Zapsu ile bir araya gelen Topbaş, Almanya'nın indirim devi Aldi'den ilham alarak BİM'i hayata geçirdi. Amaç mı? Herkesin cebine dost, uygun fiyatlı ürünler sunmak. BİM, 21 mağazayla başladı. Şimdi ise Türkiye, Fas ve Mısır'da 10 binden fazla mağazayla bir dev. Topbaş önce başkan vekili, sonra yönetim kurulu başkanı ve icra kurulu başkanı olarak bu başarıyı yönlendirdi. Topbaş BİM'le yetinmedi. Ülker ailesiyle ortak Akgıda'yı kurdu. Bahar Su, Cola Turka, Piyale gibi markalarda iz bıraktı. Kızı Fatma'nın Ülker'in torunu Ali Ülker'le evliliği iki aileyi iş ve aile bağlarıyla kenetledi. 2010 yılında Sabancı'dan aldığı Marsan Gıda'yı Ülker'e satarak stratejik dehasını konuşturdu. BİM'in %14,78'lik hissesine sahip Topbaş, Forbes'un Türkiye'nin en zenginleri listesinde 2012'de 1 milyar 400 milyon dolarla parladı. Bugün serveti 1 milyar 200 ile 1 milyar 500 milyon dolar arasında. BİM'in 2005'te halka açılması onun zenginliğini uçurdu. Medyadan uzak, mütevazı bir hayat süren Topbaş, evli ve 4 çocuk babası. 81 yaşındaki bu vizyoner, BİM'i küresel bir dev yaptı ve mirası büyümeye devam ediyor. İşte Mustafa Latif Topbaş'ın hikayesi. Tekstilden perakende devine uzanan bir başarı öyküsü. Sizce onun en büyük başarısı ne? Yorumlara yazın. Videoyu beğendiyseniz likelayıp abone olun. Bir sonraki hikayede buluşalım. Hoşça kalın.